Babamın yanına işte böyle bir uçakla gideceksin. Ameliyattan sonra istersen gene uçakla dönersin. Hı? Sahi sen uçağa bindin mi hiç?
Hayır efendim.
Bana efendim deme oğlum, Hakan de kafi.
Uçağa hiç binmedim Hakan.
Bir kere gülersen seni her gün uçağa bindiririm. Araba kullanmayı da öğretirim. Sana Perihan ablanın arabasından daha güzel bir araba alırım. Tayfun bekle beni. Bak sana kimi getireceğim yavrum. Bir dakika bakar mısınız? Merhaba.
Merhaba.
Sizi burada göreceğimi hiç sanmazdım. Yoksa komşu muyuz?
Yo, hayır, komşu değiliz, hayır.
<laughs> Öyleyse Tayfun'u ziyarete geldiniz.
Sahi, nasıl oldu çocuk?
Şimdilik çok iyi. Fakat yurt dışında büyük bir ameliyat geçirmesi lazım.
Kendisi ne diyor? Gidecek mi?
Sanki burada kopamadığı biri varmış gibi uzaklara gitmek istemiyor. Her zaman kederli, her zaman asık yüzlü. Annesi olacak o soysuz kadın gülmeyi unutturmuş ona. Belki onu siz güldürebilirsiniz. Ameliyata gitmeye razı edebilirsiniz belki. Ne de olsa hayatını size borçlu, öyle değil mi? Pazar gecesi bize yemeğe gelir misiniz esrarengiz kadın?
Esrarengiz kadın mı?
Öyle değil mi? Kan verdikten sonra kayboldunuz ortadan. Kimse adınızı öğrenemedi, ben bile.
Adım Melek.
Sizin için daha uygun bir isim bulunamazdı doğrusu. Ne diyorsunuz? Yarın gece bekleyeceğim.
Her şey düşündüğüm gibi oldu Hanife teyze. Azat kuşum uçtu, yeni evine kondu. Yüreği yaralı demir kralı onu ameliyat için Avrupa'ya götürecek. Oğlumun gittiğini gözlerimle görene kadar burada kalacağım. Onu burada bekleyeceğim. Eski müdürümün kartıyla hemen işe aldılar beni. Şimdi oğlumdan başka eksiğim yok Hanife teyze. İçimdeki ateşi saymazsan derdim de yok.
Senin sözlerini düşünüyorum hep. Göz göre göre oğlumu kurban verecek değildim ya. Ben yaptığıma memnunum ama... küçük kuşum eski kafesine dönene kadar gülmeyecek galiba. Biraz param olsaydı onu güldürürdüm Hanife teyze. Onun gül yüzünü güldürürdüm.